12.000 like ve yaptığım bu Luna Park'a bakalım, deneyelim. Evet, gidiyorum. Çok güzel. Hatalar buldum birazcık. Onları düzelttim. Bence bundan sonra çok güzel olacak. Oha arkadaşlar. Az önce ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle basalım gazaya. Zaten yaşıyor arkadaşlar. Reklamı şöyle. Olmaz. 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 Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Hayır. E dedin ya yarın oynayalım diye. Annem izin vermiyor, anla anla. Oyun oynuyorum. Annem izin vermiyor, tamam mı? Yarın. Neyse arkadaşlar, bütün artık engeller kalktığına göre roller coaster'ımıza devam edelim. Bakın şurası benim evim arkadaşlar ve bitti. Çok güzeldi bence. Tekrar binmek istiyorum. Çok güzel yapmışım. Tekrar. Arkadaşlar birazcık kısa yapmışım ama tekrar düzelteceğim. Birkaç tane daha roller coaster ekleyeceğim. Başka roller coaster'lar yapacağım. Onlar bundan daha hızlı, daha güzel ve daha farklı olacak. Bakın buradan denizden geçiyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Buradan geçiyoruz. Evet. Ana. Dur, yanlışlıkla koymuşum. Şöyle gidelim. Sağ. Sol. Hadi gidelim artık. Ben artık roller coaster'lara daha fazla kırmızı. Bakın şu elimde tuttuğumdan koyacağım. Çünkü çok daha güzel oluyor. Çok daha hızlanıyorsun. İzleyin şimdi. Aa, ama çok sıkıcı. Aa! O elmas ve altın madeninden çıkıyorum. Hop diye buradan gelip buradan gidip hop buraya giriyorum. Sonra çıkıyorum. Gidiyoruz. Evet. Hayırlısıyla gidecek miyiz acaba? Arkadaşlar zaten sonrasını biliyorsunuz. Ben kapatayım videoyu. Bay bay.